Kardeşlerim, gelin ilk olarak meselenin en temeline inelim. Helal rızık. Dinimiz İslam bize çalışmayı, çabalamayı, rızkımızı aramayı emreder. Ama bir şartla, kazancımızın helal olması, meşru yollardan elde edilmesi şartıyla. Çünkü soframıza getirdiğimiz her lokma sadece bedenimizi değil, ruhumuzu da besler. Eğer o lokma haramsa, yani fırsatçılıkla, dolandırıcılıkla, haksızlıkla elde edilmişse, işte o zaman tehlike çanları çalmaya başlar. Belki o an cebimiz dolmuş, malımız artmış gibi görünürüz. Ama unutmayın, haramla kazanılan parada, malda asla bereket olmaz. Görünüşte kazanıyor gibi olsak da, aslında en değerli şeyleri kaybediyoruzdur. Huzurumuzu, kalbimizin nurunu, Rabbimizin rızasını. Haram lokma, dualarımızın kabulüne engel olur. İbadetlerimizden alacağımız manevi lezzeti yok eder. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Haramla beslenen vücuda cennet haramdır. Ne kadar net, ne kadar sarsıcı bir uyarı değil mi? Yine Rabbimiz, haksız kazancın her türlüsünü yasaklarken, özellikle faiz gibi sistemleri örnek vererek bizi uyarıyor. Unutmayalım ki, fırsatçılıkla, dolandırıcılıkla elde edilen her kuruş, aslında bizi Allah'tan uzaklaştıran, hem bu dünyada hem de ahirette başımıza bela olacak bir ateştir. Az ama helal olan, çok ama haram olandan 1000 kat daha hayırlıdır. Şimdi gelelim işin bir başka boyutuna. Aldatmak. İslam, aldatmanın her türlüsünü ama her türlüsünü şiddetle yasaklamıştır kardeşlerim. Bu sadece büyük dolandırıcılık olayları için geçerli değil, günlük hayatımızdaki küçücük görünen hileler için de geçerli. Mesela ticarette satacağımız bir malın kusurunu bilerek gizlemek, müşteriyi yanıltmak, tartarken, ölçerken eksik vermek, insanların hakkını çalmak, Rabbimiz Mutaffifin suresinde ölçüde ve tartıda hile yapanları nasıl da uyarıyor. Malımızı satmak için yalan yere yemin etmek ya da özellikle insanların zor durumda olduğu kriz anlarında malı stoklayıp sonra fahiş fiyatla satmak, bunların hepsi ticarette aldatmadır ve haramdır. Ama aldatma sadece ticaretle sınırlı değil, sözlerimizle de aldatırız. Bile bile yalan söyleriz. Yerine getiremeyeceğimizi bildiğimiz halde boş vaatlerde bulunuruz, insanları boş umutlarla oyalarız. Bazen de davranışlarımızla aldatırız. Kendimizi olduğumuzdan farklı gösteririz. Belki biraz riyaya kaçarız. İnsanların bize duyduğu güveni kötüye kullanırız. Bize verilen emanete ihanet ederiz. Bütün bunlar aldatmaktır. Ve sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o meşhur hadisinde ne kadar net bir çizgi çiziyor. Aldatan bizden değildir.
Yani aldatmak, bir Müslümana yakışmayan, onun imanının gereğiyle bağdaşmayan bir davranıştır. Aldatan kişi, Peygamberimizin ümmetinden olma şerefini tehlikeye atıyor demektir. Bu yüzden hayatımızın her alanında dürüstlüğü ilke edinmeli, aldatmanın zerresinden bile uzak durmalıyız. Bir diğer tehlikeli günah da fırsatçılıktır kardeşlerim. Fırsatçılık deyince sadece aklınıza kara borsacılık gelmesin. Bu, hayatın her alanında karşımıza çıkabilen sinsi bir ahlaki zafiyettir. Nedir fırsatçılık? Başka bir insanın zayıf anından, bilgisizliğinden, tecrübesizliğinden, zor durumundan, acizliğinden faydalanarak kendimize haksız bir menfaat sağlamaktır. Örnek mi istiyorsunuz? Borç batağındaki birine yardım etmek yerine onun bu zor durumundan faydalanıp fahiş faizle borç vermek. İşsiz kalmış, çaresizce iş arayan birine emeğinin çok altında bir ücret teklif etmek, birinin size güvep anlattığı bir sırrını öğrenip sonra bunu ona karşı bir tehdit veya çıkar aracı olarak kullanmak ya da miras paylaşılırken diğer kardeşlerin hakkını gözetmeden, kanunlardaki boşluklardan veya onların bilgisizliğinden faydalanıp hakkı olmayan malı almaya çalışmak. Bunların hepsi fırsatçılıktır. Peki bu davranış İslam ahlakıyla bağdaşır mı? Dinimiz bize yardımlaşmayı, kardeşliği, merhameti, adaleti emrederken, başkasının zor durumunu kendi lehine çevirmek, onun zayıflığından faydalanmak nasıl Müslümanlığa sığar? Fırsatçılık, İslam'ın temel değerleriyle taban tabana zıttır. Ve kalbinde zerre kadar iman ve merhamet olan birinin asla tenezzül etmemesi gereken çirkin bir davranıştır. Kardeşlerim, dolandırıcılığın ve fırsatçılığın neden bu kadar tehlikeli olduğunu anlamak için şu gerçeği çok iyi kavramamız lazım. Bu günahlar doğrudan doğruya kul hakkına girer. Hem de öyle sıradan bir hak ihlali değil. Belki de kul haklarının en ağırlarından biridir. Çünkü burada sadece birinin malını, parasını gasp etmek yoktur. Aynı zamanda o insanın güvenini yıkarsınız, huzurunu kaçırırsınız, belki zamanını çalarsınız, umutlarını yok edersiniz. Yani hem maddi hem de manevi olarak büyük bir yıkıma sebep olursunuz. Peki, ahirette bunun hesabı nasıl olacak? İşte işin en korkutucu tarafı burası. Rabbimiz kendi hakkıyla ilgili günahları dilerse affedebilir. Ama kul hakkını affetmeyi hak sahibinin rızasına bırakmıştır. Yani siz ne kadar tövbe ederseniz edin, ne kadar ibadet yaparsanız yapın.
Eğer o hakkına girdiğiniz kişi size hakkını helal etmezse, kurtuluşunuz çok zor. Ahiretteki o çetin hesap gününde, sizin o zorlukla kazandığınız sevaplarınız, hakkına girdiğiniz kişiye verilebilir. Eğer sevaplarınız yetmezse, bu sefer onun günahlarından bir kısmı size yüklenebilir. Düşünebiliyor musunuz vebalin büyüklüğünü? Bu sadece ahirette değil, dünyada da peşimizi bırakmaz. Güveniniz sarsılır, itibarınız yerle bir olur, insanlar sizden uzaklaşır. Belki hukuki olarak da cezasını çekersiniz. Yani kul hakkı yemek, hem dünyada hem ahirette başa bela olan, geri dönüşü çok zor bir vebaldir. Peki, neden İslam fırsatçılığı ve dolandırıcılığı bu kadar şiddetle yasaklamış, neden bu kadar büyük günah saymıştır? Bunun pek çok hikmeti var kardeşlerim. En başta bu tür davranışlar temelinde büyük bir adaletsizlik barındırır. Hak etmediğiniz bir şeyi başkasının sırtından kazanmak, İslam'ın adalet anlayışına tamamen aykırıdır. İkincisi, bu günahlar toplumsal güveni temelinden sarsar. İnsanlar birbirine güvenemez hale gelir. Ticaret durur, ilişkiler bozulur. Toplumda bir huzursuzluk baş gösterir. Üçüncüsü, bu yollarla insanlar mağdur edilir. Belki bir ömür biriktirdiği emeği bir anda elinden alınır, büyük acılar yaşar. Dördüncüsü, daha önce de söylediğimiz gibi, haram yolla elde edilen kazançta asla bereket olmaz. O para kişiye de ailesine de hayır getirmez. Ve en önemlisi, fırsatçılık ve dolandırıcılık, Allah'ın koyduğu sınırları açıkça çiğnemek demektir. Rabbimiz bize helal ve meşru yolları göstermişken, bile bile harama yönelmek, onun emirlerine karşı gelmektir. İşte bu yüzden Kur'an'da ve hadislerde bu konuda çok şiddetli uyarılar vardır. Ölçüde, tartıda hile yapanlara yazıklar olsun denilmiştir. Aldatan bizden değildir buyurulmuştur. Haramla beslenen vücuda cennet haramdır denilmiştir. İslam hukuku da bu tür suçlara karşı boş durmamış, hem hakkı sahibine iade etmek, hem de başkalarını caydırmak için çeşitli dünyevi cezalar öngörmüştür. Ama unutmayalım ki, asıl büyük ceza, asıl çetin hesap ahirettedir. Peki, bu kadar tehlikeli olan fırsatçılık ve dolandırıcılık günahlarından nasıl korunacağız? Veya Allah korusun, farkında olmadan ya da bir anlık gafletle bu hataya düştüysek, bunun tövbesi nasıl olacak? Öncelikle korunma yollarına bakalım. En başta gelen kalkanımız takva bilincidir. Yani her an Allah'ın bizi gördüğünü bilerek hareket etmek, onun sınırlarını aşmaktan korkmaktır. İkincisi helal haram hassasiyetidir. Kazancımızın her kuruşunun helal olmasına dikkat etmektir.
Üçüncüsü, empatidir. Yani kendimize yapılmasını istemediğimiz bir şeyi başkasına yapmamaktır. Dördüncüsü, kanaat sahibi olmaktır. Elimizdekiyle yetinmeyi bilmek, gözümüzü başkasının malına dikmemektir. Beşincisi de ilimdir. Yani dinimizin bu konudaki hükümlerini öğrenmek, neyin hak neyin batıl olduğunu bilmektir. Peki ya bu hataya düştüysek? Tövbesi nasıl olur? İşte burada iş biraz daha zorlaşıyor. Çünkü bu kul hakkıdır ve sadece pişman olup Allah'tan af dilemek yetmez. Tövbenin kabul olması için iki önemli şart daha vardır. Birincisi, eğer haksız yere bir mal veya para elde ettiyseniz, o hakkı mutlaka sahibine iade etmeniz gerekir. İkincisi ve belki de en zoru, o hak sahibini bulup ondan samimiyetle özür dilemeniz ve helallik istemenizdir. Peki, ya hak sahibini bulamıyorsak, vefat etmişse veya nerede olduğunu bilmiyorsak? İşte o zaman alimlerimiz, onun adına hayır, hasenat yapmayı, sadaka vermeyi ve onun için bol bol dua etmeyi tavsiye ediyorlar. Ama öncelik her zaman hakkı iade etmek ve helalleşmektir. Rabbim bizleri bu zor durumlara düşürmesin. İşte böyle canım kardeşlerim. Gördük ki, o kolay kazanç gibi görünen fırsatçılık ve dolandırıcılık yolları, aslında dinimizin asla onaylamadığı, hem Allah'ın hakkını hem de kulun hakkını çiğneyen ne kadar tehlikeli günahlarmış. Sonu, belki bu, dünyada olmasa bile ahirette mutlaka hüsran olan, bizi bereketten, huzurdan ve en önemlisi Rabbimizin rızasından uzaklaştıran ne kadar karanlık yollarmış. Ama unutmayalım ki, helalin bereketi bambaşkadır. Azıcık olsun ama helal olsun. Alnımızın teriyle, meşru yollarla kazandığımız o bir lokma ekmek, haramla elde edilmiş dağlar kadar servetten katbekat daha hayırlı, daha bereketlidir. Rabbimiz helalinden isteyene, ona güvenene rızkını ummadığı yerlerden gönderir. Yeter ki biz sabredelim ve harama el uzatmayalım. O zaman şimdi gelin, hep birlikte bir kendimize çeki düzen verelim. Kazancımıza, ticaretimize, insanlarla olan ilişkilerimize, sözlerimize bir daha bakalım. Acaba farkında olmadan da olsa bu tür hatalara düşüyor muyuz? Başkasının hakkına giriyor muyuz? Eğer böyle bir durum varsa ne olur geç olmadan, vakit varken tövbe edelim, pişman olalım ve en önemlisi o hak sahiplerini bulup onlarla helalleşelim. Çünkü yarın çok geç olabilir. Şimdi hep birlikte Rabbimize dua edelim. Ya Rabbi, bizleri helalinden kazanıp, helalinden harcayan, şükreden kullarından eyle. Bizi başkalarının hakkına girmekten, aldatmaktan, fırsatçılıktan, dolandırıcılıktan ve her türlü haramdan muhafaza eyle. Kalbimize kanaat duygusu ver, gözümüzü haramlardan koru ya Rabbi. Bilerek veya bilmeyerek işlediğimiz bütün kul hakları için Bize samimi bir tövbe ve hak sahipleriyle helalleşme kolaylığı nasip eyle. Amin. Bu gerçekten çok hassas ve önemli konuyu benimle birlikte düşündüğünüz, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Eğer bu sohbetimiz faydalı olduysa, lütfen videomuzu beğenmeyi, yorumlarda kendi düşüncelerinizi, belki günümüzde en çok karşılaştığınız fırsatçılık örneklerini bizimle paylaşmayı unutmayın. Ve bu önemli uyarıyı başka kardeşlerimize de ulaştırmak için videomuzu paylaşın. Kanalımıza abone olarak da bir sonraki sohbetimizde buluşabiliriz inşallah. Rabbim hepimizi haram lokmadan ve kul hakkından muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.